Her günümüzün başlangıcı. Günlerden pazartesi görüyorsunuz. Hepsi gelmiş böyle konmuş bekliyorlar. Bak daha yem atmadım. Hepsi inmeye başladılar. Görüyorsunuz değil mi? Bak hepsi inmeye başladı. Daha yem atmadım ha. Daha hiç yem atmadım. Onların beni görmesi yetiyor. Beyaz güvercin de geldi. Hepsi burada bekliyor. Her gün fix bu şekilde. Bu kapının önünde bekliyor burada. Pit sıçıyor, içeride bekliyor. Şimdi ben bunun boklarını temizleyeceğim bir de. Her gün böyle. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açalım kapımızı. Pit de burada yatıyor. Evet. Sıçan Pit. Her gün bok temizlettiriyor bana. Evet, kovamızı aldık. Bismillah diyeceğiz şimdi. Yemlerimizi vermeye başlayacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.